Bana şunu söyleyin. Hena bu defa sizi niçin delirtiyor? Ben artık onun gidişiyle ilgilenmiyorum. Bu arada oğlun Hamza'yla da bir ilgim yok. Sen benim hayatımı mahvetmek için hiçbir şeyden geri durmadın. Ve sen anne, hayatında bir kez olsun beni düşünmedin. Teyzem sana ne dediyse sorgusuz yerine getirdin.
Bir dakika. Her şey için bizi suçlayamazsın. Sen de Hamza ile evlenmek istiyordun. Bu ilişki bitmek zorunda kalınca çok gözyaşı döktün.
Ne olmuş? Yani bu ilişki artık bitti diye hayatım boyunca ağlamalı mıyım? Vay canına. Sana inanamıyorum teyze.
Canım sen evlenmek istemiyor musun?
Tabii ki istiyorum. Ama böyle kendimi küçük düşürerek sürekli birinin ardından koşarak değil. Hamza da bu dünyadaki son adam değil.
Peki kiminle evlenmek istiyorsun? Kuram da sahtekar çıktı.
Anne, bir kız illa evlenmek zorunda değil. En azından beni evlendirmek istediğin şekilde değil. Hena'ya gelince, o sahipsizlikten bu evliliği yapmaya mecbur kaldı. Ama sen teyze, niçin hiç kızın Rumi'yi kontrol etmiyorsun? Bak bakalım kim herhangi birinin gelini olmaya daha çok istekli. Yanlış bir şey söylemiyorum. O senin kızın. Onu senden daha iyi kimse tanıyamaz. Anne, bak, kızını iyi anlamaya çalış. Onun yıldızlara dokunması gerekiyordu değil mi? Ama sen benden ateşe dokunmamı istiyorsun.
Hamza Bey,
Evet doktor.
tehlike henüz geçmedi. Eşinin durumu hem fiziksel hem zihinsel olarak hala çok kritik. Tam yatak istirahatine ihtiyacı var. Ve her hareketinde çok dikkatli olması gerekiyor. Ruhsal durumunu etkileyecek bir şey konuşulmaması lazım.
Tamam. Gidip onu görebilir miyim?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rumi, kapıyı aç. Kapı niçin kilitli? Aç çabuk. Ne oluyor burada? Sabahtan beri kapın kilitli. Ne yapıyorsun?
Yok bir şey, ben...
Kahvaltıyı yaptın mı sen? Çantan burada ne arıyor? Onu depoya kaldır. Artık okula gitmen gerekmiyor. Sonra kahvaltını yap.
Aa, anne, annesinin gelmesine izin verebilirsen eğer seninle konuşmak istediğini söyledi.
Sen onunla konuşmayı sürdürüyor musun? Nasıl? Telefonunu ver. Telefonun nerede?
Doktor her şeyin düzeleceğini söyledi. Ama kendine çok dikkat etmelisin.
Her şeyi biliyorum Hamza. Kendime nasıl bakacağımı da. Ve bunu aslında tek başıma yapmam gerekirdi.
Neden tek başına? Ben de her zaman senin yanında olacağım.
Olmayacaksın Hamza. Yengem buna asla izin vermez.
Hena, Hena. Sadece senden ve benden bahset.
Kendimden. Tamam. Hamza, ben sahte umutların çok ötesine geçtim. Her şeyi geride bıraktım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Babaannemi bile. Sadece bebeğimi kurtarmak zorundayım. Bunu hem onun için hem kendim için yapmak zorundayım.
Tamam. Senin için doğru olan neyse onu yap o zaman. Sen iyi ol yeter.
Belki demek istediğimi anlamıyorsun. Evlendikten sonra babanın kızı üzerindeki hakkı biter. Bitmese bile azalır. Bu yüzden doktor ona kocasının bakması gerektiğini söyledi. Sebebi buydu.
Çünkü doktor gerçeğin farkında değil. Bu yüzden abi. Tamam canım, yeter. Ağlama, olur mu? Bak artık ben yanındayım.
Siz artık gidin. Yoksa uçağı kaçıracaksınız.
Biz bir yere gitmiyoruz.
Bu doktorun kararı. Birkaç gün daha buradasın. Ben annemi arayıp birkaç eşya getirmesini söyleyeyim.
Hayır, hayır, hayır. Ona bir şey söyleme sakın.
Burada başka kimseye ihtiyacımız yok. Ben ablamla ilgilenirim Hamza.
Hena o eve geri dönmeyecek Hamza.
Ne?
Beni duydun.
Bu senin kararın mı yoksa?
Hena'nın arzusunu dillendiriyorum.
Hena bunu kendi söylese daha iyi olur.
Ben babamla gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.